Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size ne videosu çekiyoruz? Kışa hazırlık videosu çekiyoruz. Kışa hazırlanırken araçlarımıza neler yapmamız gerekiyor? Bu arada kusura bakmayın, telefon var. Ara ara bakacağım telefonu. Birkaç detay not aldım çünkü bunlar için. Kışa hazırlanırken aracımıza neler yapmamız gerekiyor ki bunu neden yapmamız gerekiyor öncelikle? Şöyle. Ya ola ki uzun yola gideriz, şehir içinde bile olabiliriz. Trafikte kalmamak, kışın kar yağdığında zor duruma düşmemek veya o soğuklarda kendimizi nasıl diyeyim böyle dışarıdan geçenlerin acınacak haline düşürmemek için mi diyebilirim artık. Bilmiyorum ama zor duruma düşmemek ve zamanımızı kaybetmemek adına kışa girmeden önce bu bakımları yaptırmamız bizim için her zaman iyi olacaktır diyeyim. Gelmeden önce detayına sana sorayım burada. Sence kışa hazırlanırken neler yaptırılmak gerekir öncelikle?
Bir kış lastiği takmak lazım bir kere kaza yapmamak için.
Tabii. <laughs> Evet.
İki, antifriz değişimini yapmak lazım. Zaten suyu yaz kış kullanmamak lazım.
Kontrol de olabilir. Yani kontrol de olabilir.
Aynen. Onun dışında başka ne yapmak lazım düşünüyorum.
Yakın zamanda bitti benim. <laughs> Elektrik, akü.
Akü, akü.
<laughs> Akü kışın çok daha şey yapar.
Ama akü genel olarak depo gitmez. Yani
Soğuk geldiği zaman benimkinin bitmesinin sebebi ya bitmesi değil de yaz ayında olsaydık belki o kadar daha çabuk şey vermeyecekti ama soğuğa girdiği için soğukta daha çok o elektrolizm artık nedir hiç tam olarak ben şey yapamayacağım ama o saf suyun falan değişimi daha kışın soğuğa dayanıklı olmadığı için akü daha zayıflamaya başlıyor eğer zayıfsa.
son olarak da cam suyunda eğer su varsa suyu boşaltıp yerine
Tabii o çok önemli, ondan bir detay geçerim ben bir ara. <laughs> Evet, dediğin gibi şöyle öncelikle kışlık bakımda ne yaptırmamız lazım? Kış lastiklerini değiştirmemiz lazım. Şöyle hemen kış lastiklerini benim araçta ben daha henüz değiştirmedim ama şöyle bir şey var. Zaten kış lastikleri 1 Aralık'la 1 Nisan arasında değişmesi gerekiyor.
kışlık değiştirilmiş.
Tabii. <laughs> Orada yok ama burada kışlık lastiklerimiz var. Şöyle ekstra detayına gireceğim. Bunu değiştirmemiz gerekiyor ama ticari araç olmayanlarda bir zorunluluk yok. Yani gerçek kişilerin, yani bizim kullandığımız araçların değiştirmesinde bir zorunluluk yok ama zorunluluk olmasa dahi değiştirmek bence çok daha iyi. Çünkü neden? Kışlık lastikten önce bahsedeyim ya şöyle kar tanesi işareti olması gerekiyor ya da MS harfi olması gerekiyor kışlık olduğunu belirtsin. Evet, bunda MS yok, kışlık kar tanesi var. Yani kışlık olduğunu buradan zaten direkt olarak anlayabiliriz. Ve kışlık lastiklerin ekstra şurada gördüğünüz gibi çok daha kılcal detayları mevcut. Bunlar da ne işe yarıyor? Kara daha iyi yapışmasını sağlıyor. Kara daha iyi yapıştığı için o kılcalda şeylere girdiğinde kara daha iş yapıyor ve sürtünme sağlandığında hemen onu suya çevirip kara atabiliyor ve daha performanslı bir yol tutuş ve daha iyi bir fren mesafesi sunuyor bize özellikle. Avantajı 7 derecenin altındayken daha fazla olduğunu belirtebilirim. Yaklaşık %15 bir fren mesafesi kış lastiklerinin genelinde daha iyi bir mesafe sunduğu araştırmalar sonucunda belli ediliyor.
Dezavantajı nedir?
Dezavantajı nedir? Yani şöyle, dezavantajı aslında kış için yok ama sıcak bir kış mevsimi yaşayan bir yerdeysek eğer 7 derecenin üstündeyse ne yapar? Daha fazla kış lastiğimiz hemen hızlı aşınır ve şöyle bir şey oluyor. Daha sertleştiği için burada sert hamurlardaki farklılıktan dolayı biraz daha sertleştiği için fren mesafesi aslında sıcak kısımda tabii ki yazlığa göre daha kötü bir konuma geliyor.
Bu detay çok küçük bir detay. Ben bunu incelemiştim. Şimdi bilirsiniz daha önceden hiç kışlık lastikler falan kullanılmıyordu. Genelde araçlarda yazlık ve en fazla 4 mevsim vardı burada. Bahsettiğim yıllar 2095'ler, 2000'ler. Yani bizim daha bebek olduğumuz, çocuk olduğumuz zamanlarda 1970'lerde çivisiz olarak otomobillerde kullanılabilecek ilk yazlık, kışlık lastikler üretilmeye başlanmış yavaş yavaş diye ekstra bir detay gireyim. 1970'ten beri varmış ama ülkemizde sen ne kadar hatırlıyorsun mesela, ben genel olarak 2005-2006'dan sonra kışlık yazlık değiştirme başlandığını hatırlıyorum yani baktığım zaman. Lastiğimizi bitirip hemen buradan nereye geleceğim? Aküye geleceğim. Motoru açmak istiyorum bir. Şöyle hızlıca açtığımızda eğer motorda zaten birkaç kısımdan bahsedeceğiz. Burada önceliğimiz akü. Akünün voltaj ölçümünü bir yaptırmamız gerekiyor. Bize akümüz nasıl olabilir? Şurada bir ibare var. Hani yeşil şey olarak kalkmıyor şu an, gösteriyorum. Şurada yeşil. Buna her zaman çok güvenimiz olmasın. Kışa girerken aracım benim yaklaşık olarak 10 gün önce falan aküsü değişti. Yine yeşildi burası. Ama tabii ki dediğim gibi o başta bahsettiğim kışa girerken ki o soğukluğun verdiği şeyle akü zayıf olduğu için daha da zayıf ve marş basmakta bir isteksizlik yaratmıştı. Ve ben gidip hiç şey yapmadan direkt değişimini yaptırdım. Zaten ölçtürdüğümde de akünün değeri düşük çıkmıştı. Hani burada ikinci olarak akümüzün değişim yapılması gerektiğini veya ölçümünün yaptırılıp sağlıklı mı değil mi şu an henüz onun öğrenilmesi gerektiğini belirtebilirim. Tabii bu şöyledir. Muhtemelen 1-2 yaşındaki bir akü için çok şey olmayacaktır ama 2 yaşından sonraki akülerde bunu yapmamız daha sağlıklı olacaktır deyip buradan hemen soğutma suyuna gelelim. Soğutma suyumuzu da şöyle antifrizli olarak kullanmamız, hatta kış yaz bu şekilde kullanmamız çok daha verimli olacaktır. Neden? Çünkü motorumuzun sağlığı, radyatördeki deliklerimizin veya borularımızın daha sağlıklı bir şekilde uzun ömürlü korunabilmesi adına bunun antifrizli olması çok daha önemlidir. Soğuk yerlerde kışın özellikle antifrizimizi kışa girmeden önce ölçtürürsek çok daha verimli olur. Soğutma suyumuzu, antifrizimizi ölçtürüp eğer bir sıkıntı varsa kışa girmeden önce değiştirmemiz çok daha iyi olacaktır. Çünkü neden? Eğer ki ola ki bir donma durumu olursa, söz konusu olursa yani bütün radyatör hortumlarını, borularını falan patlatacak, soğutmayı <laughs> zaten engelleyecek. Yani neredeyse motora kadar gidebilirsiniz eğer fark etmezseniz, ki muhtemelen o fark edilir ama diye belirteyim. Onun dışında eğer aracımızın, yine motor tarafından bahsedeceğim, yağ bakımları geldiyse yağ bakımlarını, yani yaklaşırsa atıyorum kışa girecektiriz. 1-2 bin kilometresi kalmıştır. Hani bu kadar bir az mesafe kaldıysa kışa girmeden önce değiştirmemiz çok daha önemli olacaktır. Çünkü yağ gerekli formüllerini kaybedebiliyor veya soğuklarda, ya tabii bu çok soğuk yerlerde olabilir ama bunlar öneriler zaten size baktığımız gibi. Soğuklarda hani donma bile ihtimali olabilir. Bu yüzden bunlara dikkat etmemiz gerektiğini belirtebilirim. Ayrıca aracımızın motorunda ekstra bir şeyler varsa, sıkıntılar varsa bunları gidermemiz de çok iyi olacaktır. Bizim bir zincir sorunumuz vardı misal. Hani kışa girmeden onu çözelim. Geçen sene de olmuştu bu yolda kalanlar, yani şöyle trafik tıkandığı için yolda kalanlar olmuştu. Çok büyük mağduriyetler yaşanmıştı. Hani belki orada kalabiliriz. O soğukta aracımız verimsiz olduğu için daha kötü bir durumlara bizi sokabilir. Bunları yaşamamak için tamamen genel bütün her şey neredeyse bunları yaşamamak için yapmamız gereken detaylar olduğunu belirteyim. Bu detayları belirttikten sonra şöyle hemen motor kaputumu kapatmak istiyorum. Motor tarafında yapabileceklerimiz bunlar olduğunu söyledikten sonra Şöyle bırakıp burada sileceklere geleceğim. Sileceklerimizi biz de yine kışa gireceğimiz için yeni şekilde değiştirdik. Sileceklerimiz neden önemli? Sileceği çalıştırdığımız zaman bize yapacağı sıkıntılı bozuk yerler, bir suyu vurduğumuzda o bozuk yerler daha fazla donabilir ve sileceklerimiz verimsiz olduğunda özellikle buzda ve soğuk havada daha çok suda donma yaşandığı için hani çizip bize çok verimsiz bir ileriyi görme açısından silme yaşatacağı olacağından dolayı değiştirmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü neden? Uzun yola çık ya. Belki şehir içinde bu çok bizi etkilemeyecektir. Kenara çekip durabiliriz ama durmamız da sonuçta bir sıkıntı burada baktığımızda. Aracımızın silecekleri kötüydü, iz bırakıyordu. Sileceklerini değiştirdik ve kışa da sileceklerimizi hazırlamış olduk. Ön arka olarak ikisini birden değiştirdik.
Çok daha soğuk memleket insanı olarak söyleyeyim.
Evet. Ülkemizin en soğuk memleketinden birisi olabilir. <laughs>
Şöyle, aracın özellikle dizelse yakıt değerini genelde yarı ortalamanın üstünde tutun.
Evet.
Çünkü dipte yakıt donabildiği zaman.
Az kaldığında donma ihtimali daha çok oluyor. Böyle kamyonların altına girip ateşi yakıp harla mangal şeklinde <laughs> oldu da olabiliyor. Varsa bir şey koyarız buraya ufak. Diye belirttikten sonra hemen çok ufak bir detaydır belki ama bu yine önemlidir. Aydınlatma. Tüm aydınlatmalarımızı bir kere kontrol etmemiz gerekiyor. Belki aracımız yeni muayeneden geçmiştir falan ama yine de kontrol edelim. Çünkü kış aylarında önden gelen, ya atıyorum yağmur oluyor, kar oluyor, önden bir şeyler atılıyor. Özellikle kar falan yağarsa buralar zaten biliyorsunuz hep neredeyse kar tutuyor, buz tutuyor. Hani eğer farımız çalışmıyorsa kötü bir duruma sebep olabiliriz. Hani buna sebep olmamak için ampullerimizi kontrol etmemiz de burada önemli olduğunu söyleyeyim. Hemen ufak diğer bir detaya geleyim. Belki bu hiç önemli olmayabilir. Ya belki buna hiç kimse bakmıyor olabilir ama biz onu da yaptırdık aracımızda. Fren hidrolik değişimi. Frenlerimiz önemli. Fren hidroliklerinde belli bir ömürleri var. Sürekli ısınıyor, soğuyor, ısınıyor, soğuyor. Hani bundan kaynaklı olarak bu hidroliklerin değiştirilmesi gerekiyor. Belli ömürleri olduğunu söyleyelim. Biz de aracımızın fren hidroliklerini değiştirdik. Daha iyi bir performans alabilmek için, daha kaliteli bir fren mesafesi bize sunması açısından bunları da yaptığımızı belirtelim. Fren hidroliklerini de kontrol etmemiz yine gerçekten önemli bir detay olduğunu belirteyim. Ve son olarak da buradan belki en ufak detaydır, ona geleceğim. Ama yine burada ülkemizde geçen sene yaşanan duruma geleceğim. Ülkemizde geçen sene yollarda kalma olmuştu. Haberlerde sen de izlemişsindir. Hani arkadaşlarımız da izlemiştir. Yakıtın belki vardır ama kaloriferin çalışmıyordur. Ne olur o zaman? Üşüdün, dondun yani içeride. Bu da sıkıntılı bir durum. O yüzden kalorifer kontrollerimizi, klima kontrollerimizi de yine yapmamız daha iyi olacaktır. Hani biz belki içeriden açarız, çalışıyor, aa güzel falan gibi kontrol edebiliriz ama mesela bizim aracımızda açtığımız zaman ufak bir ses var gibi ben hissediyorum. Tabii biz motorun içinde yaşadığımız için bu ses bize daha çok geliyor. Hissediyorum. Onu da ustaya gösterdim. Hani ekstra ben kendim hani burada ne olur? Nasıl diyeyim? Kendimi kandırma mı diyeyim artık? Hani ustadan o onayı almam gerekiyordu. Veya kendimi inandırma diyeyim. Ustadan o onayı aldık. Herhangi bir sorun olmadığını gördüğümüz için orada da bir ekstra bakım yaptırmamız gerekmedi ama kalorifer kontrollerimizi de yapmamız çok iyi olacaktır diye belirttikten sonra kışa hazırlıkta neler yapmamız gerektiğini kısaca size toparlamış olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayınız. Biliyorum şu an oluyorsunuz yavaş yavaş abone. Abone olmanız bizi motive edecektir. Çok daha fazla güzel içerikler size sunmamızı sağlayacaktır. Uf, tampon çatlakları çok batıyor gözüme. <laughs> Boyatmak lazım.
<laughs> Kışa hazırlıkta bir boya yaptırdık. Kışın boya yaptırmayı bence denemeyin. Onu ben bir kere yaşadım. Kışın boya yaptırıp sonra tuz vurdu mu bütün boya gidiyor diye belirteyim. Bu araçta değil tabii, başka bir araçtaydı diyeyim. Abone olduysanız teşekkür edelim bu ufak <laughs> gülmeden sonra. Kanalımıza abone olursanız, yorum yaparsanız ve beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Unuttuğumuz eksiklikler varsa yorumlarda onu da belirtirseniz diğer arkadaşlarımız yorumlarınızdan da yararlanabilir diyeyim. Herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.